Çok üzülüyorum.
Sevgili dostlar, Ocak iki bin yirmi üçte yeni dizimiz Sıfırıncı Gün T V sekizde ekranlara gelecek. Yapımcılığını Acun Medya'nın üstleneceği T V sekizde yayınlanacak Sıfırıncı Gün dizisinin konusu aksiyon, polisiye ve bol bol da dramın olacağı bir dizi bizleri bekliyor. Dizinin başrol oyuncularından biri Engin Öztürk olacak. Eşkıya'dan Şahin Ağa yani Turgay Ünlü de dizide aksiyon sahnelerinde olacak. Ayrıyetten dizide Eşkıya'dan Tipi karakteriyle tanıdığımız Savaş Bey'in de diziye transfer olduğunu, son dakika gelişme olduğunu sizlere buradan belirtelim. Dizinin konusu polisiye, aksiyon, bol bol da maceralı bir dizi olacak. iki bin yirmi iki Kasım ayında yurt dışında çekimleri başlayacak olan dizi iddialı bir şekilde ekranlara gelmeyi planlıyor. Sizce bu dizi tutar mı? Diziye hangi oyuncular girmeli? Videonun altına görüşlerinizi yazabilirsiniz. Yeni gelişmeler olduğunda burada sizlere video yapıp paylaşacağız. Hem Spoiler Ahmet Instagram hesabımızdan hem de Hayatımız Dizi YouTube kanalından bizlere ulaşabilirsiniz. Takip edip bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esenle kalın, sağlıkla kalın.